Efendim hatırlarsanız altmışlı yetmişli yıllarda İstanbul'da bir yıl açık hava sinemaları, kapalı sinemalar olurdu. Bunlar dönem dönem programlarını ilan ederlerken işte iki film bir arada programa ilaveten Fahri Öz ve arkadaşlarından skeçler. Efendim programa ilaveten Matrak Kardeşler derlerdi. Biz de sizlere bugün programa ilaveten bir illüzyon gösterisi hazırladık. İllüzyon gösterisi hazırladık. O zamanki anonsları şöyle olurdu. Saygıdeğer seyirciler, muhterem hanımefendiler, muhterem beyefendiler. Şimdi huzurlarınızda büyük fedakarlıklarla Anadolu turnesinden getirdiğimiz işte Türk e, illüzyon sanatının gelmiş geçmiş en büyük üstadı, Sihirbazlar Kralı, Orta Asya'nın çıplak çöllerinde. Evvel bu kadar konuşuyorum çocuklar giysin diye. <laughs> Hindistan'ın balta girmemiş ormanlarında eğitim alan değerli İllüzyon, illüzyon istemezlerdi ya. İllüzyon ben de başladım. Sihirbazları Kumbalagan. Ne diyorlar? Bilseydim oyun yapardım. Evet. Bilseydim oyun yapardım. Bana dediler ki biz iki dakikada bu işi yaparız. Üç dakika. Evet. Üç dakika. Nazlı takla atabilirler. Üç dakika. Evet, şimdi seyredeceğiz değil mi? Çok... Hadi, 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 müşteri sıkıldı. Müşteri sıkıldı. Evet. Evet, evet, evet. Hadi. Efendim kıyafet değiştirecekler. Daha doğrusu Deniz değiştirecek. İki arkadaşımız var. Deniz ve Beril. Deniz ve Beril'den bir ufak gösteri. Tabii bu onların hayatlarında yapacakları ilk gösteri. Bundan sonra umarım seneye, belki Mualla Hanım'ın döneminde çok daha farklı şeyler olacaktır. Bu bir başlangıç ama bir gerçek varsa illüzyon, illüzyon öğrenmek ve uygulamak çok zordur. Hazırlar mı? Evet. Evet, en güzel alkışlarla. En büyük alkışlarınızla huzurlarınızda sahnelerin kralı, illüzyonist Deniz ve Bayan Beril. Çok teşekkürler sevgili asist, sevgili Bayan Beril, sevgili Bay Deniz. Evet, ben kendilerinin bugün asistanıyım. Aslında ben asistan kullanırım fakat kendilerinin asistanıyım. Şimdi kendileri size çok güzel olduğunu zannettiğim küçük bir repertuar sunacak. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi bir boru ve bir çiçek. Evet, lütfen çiçeğin rengini lütfen unutmayın. Hanımefendiler ve efendiler, burası çok mühim. Çiçeğin rengini sakın unutmasınlar. Değil mi Beril? Evet. Borumuz da boştu değil mi Denizciğim? Boş. Boş mu? Boş. Boş. Bravo. Evet. Evet, evet, evet. Tamam. Şimdi bir mendil. Mendili Beril ne yapıyorsun Beril'ciğim? Çok heyecanlı burası. Lütfen dikkat ediniz. Hanımefendiler, beyefendiler, sihirli sihirbaz çubuğunu Bayan Beril'e veriyorum. Türk sahnelerinin tek kadın illüzyonisti.
Okus pokus.
Evet, dikkat! Teşekkür ediyorum Beril'ciğim, teşekkür ederim. Evet. Heyecanlandım. Elim ayağım boşandı. Şapka düştü. Olabilir. Şimdi. Evet.
Boş mu?
Evet. Bayan Beril, göster hokus pokusunu.
Okus pokus. Okus pokus.
En büyük alkışlar.
Boş mu?
İyice göster. Yakına gelin. Sayın guvernörüme göster. Evet, git git git. Göster. Güven Hoca'ya göster. Bak Güven Hoca her şeye inanmaz. Evet. Güven Hoca görsün. Bak Güven Hoca inanmaz o. O madenci bak derinlerinde bir şey var mı? Yok bir şey. Harika. Şimdi ne yapıyorduk? Bir şey koyamadım. Evet. Sayın seyirciler, burasını tehlike arz ettiği için ben üzerime aldım bu önemli yeri yakacağız.
Ay çok heyecanlıyım. Çubuğa. Sen de bu çubuğa. Fokus
Hokus pokus.
Sen de söyle.
Hokus pokus.
Bravo. Aç bakalım. En büyük alkışlar. Şimdi bunu ben göstereyim, müsaade eder misin Sayın Hocam? Peki, gösteriyorum. Göstereyim mi tamamını? Açayım mı? Evet. Hepsi. Kızmazsınız değil mi efendim? Hayır. Peki. Kızar mısın Beril? Hayır, gösteriyorum. Evet.
Boş mu?
Boş mu?
Boş mu?
Evet. Boş muydu? Boş. Söyle.
Hokus pokus.
Sen Fenerbahçeli değil misin? Başka mevkinin yok. Evet. Şimdi gençler, genç, en gençler kimler? Onlara bir oyunumuz var. Evet. Alara burada. Neydi? Defne burada. Evet. Arkada Hayrettin'i görüyorum. Yanında Necmiye oturuyor. Evet. Evet. Gel Alara'cığım. Şimdi Alara ile birlikte bir oyun yapacağız, değil mi? Gel. Bize yardım edecek. Bak bakalım, sana yakından gösteriyorum. Bir defter. Boş mu Alara defter? Boş mu? İyice bak şöyle. Bak şimdi Bayan Beril çok önemli bir sihirbazlık yapacak. Boş olduğunu gördün mü? Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Şimdi efendim, Bay Deniz ve Bayan Beril çok önemli, Türkiye'de ilk defa göreceğiniz bir illüzyon oyununu gerçekleştirecekler. Ve Beril burada sihirli tekniğini kullanarak telekinesis yoluyla ne yapacaksın?
Hayvan resmi çizeceğiz.
İnanmıyorum. Duydunuz değil mi? Ne dedi?
Hayvan resmi çizeceğiz.
Bana bakıp niye söylüyorsun? Hayvan resmi çizeceğiz. Peki, hangi hayvanları çizeceksin Deniz?
Koyun,
Koyunu bırak canım, koyun her mahallede var. Bütün mahallede bu koyun yaşıyor bu devlette. Sen başka şey söyle.
balık, maymun, ördek.
Ama maymun, başka? Çiz bakalım, bak maymun fil bir şeyler söyledi. Çiz. Görüyorsunuz değil mi? Bayanlar baylar, çizdi mi?
Evet.
Nereden gördün? Çizdi mi? Çizdin mi Deniz? Şey, Beril, çizdin mi? Bakıyoruz. Çal davulcu. İşte, işte.
İşte. Ne yapalım?
Boyayalım.
Ben mi boyayacağım, o boyayacak. Bayan Beril lütfen boyar mısınız resimleri de?
Beyciğim boyar mısın?
Aa. Bir daha söyle bakayım.
Beyciğim boyar mısın?
Beril'ciğim, boyar mısın? Evet. Evet dedi. Evet, evet, evet. Alfonso Passo'nun piyesi bu. Darısı başınıza. Boya bakalım. Burada boyuyor ressam. İbrahim Çallı'nın torunu. Evet, bayanlar baylar, lütfen dikkat. Attention s'il vous plaît. Ve bayanlar baylar, yüksek huzurlarınızda Bay Deniz'i ve Bayan Beril'i Türk illüzyon sanatında kendi yerime aday olarak büyükelçi tayin ediyor. Büyükelçi konsolos. Alkışlar! Şimdi gelelim önemli bir oyunumuza. Değil mi? Göster bakayım. Evet. Sihirli torba. Hani şeytan torbası dedikleri, şeytanların içinde dolaştığı zannedilen, değil mi Sayın Guvernörüm? Hani şeytan resmi yok ama şeytani bir heyecan var herhalde bunda da. Şeytan torbası. Boş mu? Göster göster. Bir daha çek içinden şöyle görsün herkes torbayı. Çek içinden torbayı. Boş değil mi benim?
Boş.
Boş. Peki, kapat. Boş. Evet, kapatalım torbayı. Şimdi efendim çok sihirli bir söz. Beni söyleyecek bize. Tut tut tut. Beni söyle lütfen sihirli sözü.
Okul, dokuz.
Okulus pokulus.
Okul, dokuz.
Bravo. İnanmıyorum. Evet. Şimdi, şimdi diğer arkadaşlarımız nerede? Buradalar değil mi? Tamam. Herkes yardım edecek, tamam mı beni? Hep beraber tutar mısın lütfen? Hep beraber bir hokus pokus istiyorum. Hadi söyle Beril, herkes söylesin lütfen de. Hayır hayır.
Okul.
Seyircilerden isteyecektik ya burada. İsteyelim hadi onlar da söylesin.
Size söyleyeyim.
Söyler misiniz?
Söyler misiniz?
Peki hep beraber. Hadi.
Okul.
Bir daha. Olmadı.
Okul.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sermet Bey'i de ortaya alalım. Sermet Bey sizi de alalım.
Sermet abi ortaya.